Hepinize merhaba Masterlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Boss Haydut yeni gelen kart ile oynayacağız. İlk bakışlar olarak yani Logbet'te şu an oynayacağız. Deneyeceğiz Boss Haydut'u. Ben normalde bir gün önce gelmişti ama sizinle birlikte 13 level yaparken kullanayım dedim. Evet, 13 level yapıyoruz. Şimdi haydi başlayalım videoya. Bu yüklenirken abone olup like atmayı unutmayın masterlar. İyi seyirler. Karşınıza XL geldi. X large mı ne bilmiyorum, neyse işte. Fark etmez pek. Adam niye öyle attı bilmiyorum Tomru. Şöyle bir alev topu perfect gider. Adamın yapabilecek hiçbir şey yok. İlla vuracak yani. Yine de vurmasın o goblinler. Mızrakla. Arkadan boss haydut ile başlayalım.
Let's make this quick.
Yani ata başlayalım. Bir de seslendirmeler falan var bu kart için. Benim için tacı kazan falan filan bir şeyler diyor işte. Bence asıl şu an savunmamıza bakmalıyız. Pek önemli değil çünkü ölmesi diğerlerinin. Tamam, mızraklı güzel vurdu en azından. Şu mızrakları ölsün lütfen. Tamam, sıkıntı yok. Boss haydut yaparsak çok iyi temizler. Hepsini temizledi yarı canı gitmeden. Çok iyi oldu bu.
Nice to meet you.
Şu çeteyi de öldürsün, başka bir şey istemiyorum. Çok iyi. Hem de tam son anda öldürdü. Boss haydut'ta basalım. O şu an pek bir şey yapamaz. Yani çok vuramaz bence. Gerçi vurdu bayağı bir be. Şu buz büyücü yüzünden ya her şey.
Oraya mecbur vursun yani. Zehirleyeceğiz kraliyet devine. Arkadaki zehir buz büyücüye de gelecek. O haydut'u basalım. Zaten adamın çok az canı varmış. Tomruk alev topu yaparsak iş biter. İyi oyuncu diyelim. Baya güzelmiş bu kart, adam bizimle daha geçti. Biraz ses fazla geliyor gibi. O yüzden sesi biraz kıstım. Bu arada artık gördüğünüz gibi flamalar falan filan kutular gitti. Çok kötü oldu ya. Yeni oyuncular artık o kutu sevgisini anlayamayacak. Yine de yani kutular var da çok az kutular var. Anladınız mı? Neyse haydi devam edelim. Karşınıza Maneleo geldi. Boss haydut basalım. Boş şans diyelim bir de. Bence ona pek bir şey atmamıza gerek yok ya. Ya da var gibi. En azından o öldü. Şöyle öldürelim. Aha kuleye vurdu, kuleye. Niye böyle ben kötü oynadım ki? Neyse yaparız ya. Uğraşamam şimdi videoyu bitirmeye.
Let's steal the show.
Haydi bu şovu bitirelim. Çalalım diyor. Değişik bir şey işte. Tam o vururken kaçalım. Gerçi kaçamayacağız ki. Bence biz buradan baskı yapalım. Onu zaten koruruz. Yaparız bir şeyler. İyi vurduk en azından. Şu an yapacağımıza inanıyorum. O yüzden bir şey yapmayacağım buna karşı.
Calling me.
Bu da taç benim için çalıyor falan filan diyor. Goblin fıçısı atalım. Şövalye arkası dart goblin güzel olur. Şimdi alev topu atalım. Şöyle Tomruk iyi gider. Zehirde de canı gitti biraz. Boss haydut kıvılcımı yapar. Gerçi adam oho. İşimizi bitirdi bile adam. Neyse. Bir şey olmaz bence. Zaten videoyu pek kişi izlemeyecekti. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Masterlar, yeni bir videoda görüşürüz. Bay bay.